İşte yine meydanlardayız. Ülkenin ve dünyanın birçok yerinde kadınlar bizimle birlikte meydanları dolduruyor bugün. Patriarkaya karşı dünyanın her yerinde sesimiz yankılanıyor. Kadın mücadele. Bir kez daha birbirimize söz veriyoruz. Bir kişi daha eksilmeyene dek, eşit ve özgür bir yaşamı kurana dek mücadelemizi büyüteceğiz. Özgürlüğümüzü, emeğimizi, geleceğimizi, hakkımız olanı alana kadar sokakları terk etmiyoruz. Mücadeleden, birbirimizden, İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. Hep birlikte en gür sesimizle vazgeçmiyoruz diyelim. Hayatlarımızdan vazgeçmiyoruz.
Bu kararı tanımadığımızı, İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmediğimizi ülkenin her yerinde sokaklarda haykırdık.
Sözleşmeden çekilenler karşımıza çıkıp tek kelime edemiyorlar. Suçlarını örtmek için kadına yönelik şiddete sıfır tolerans göstereceğiz diyorlar. Sıfır toleransın ilk haftasında bu ülkede tam 9 kadın katledildi. Neredeyse her gün kadın cinayetleriyle uyanıyoruz. Bu sabah karnındaki bebeğiyle katledilen 17 yaşındaki Sezen Ünlü'nün katledildiği haberini aldık. Yine bu hafta iktidar eliyle hedef haline getirdiğiniz LGBT artıların canlı yayında işkenceye uğramasına tanık olduk. Boğaziçi'nde gökkuşağı bayrağı taşıyan üniversiteleri gözaltına aldınız.
Ansızın değil, göz göre göre geliyor cinayetler. Kamu görevlileri görevini yapmıyor. Polis zamanında gelmiyor. Kadınları yanlış yönlendiriyor. Yuvanı yıkma, kocandır, olur böyle şeyler gibi tavsiyelerle ölüme gönderiyorlar. Gizli olması gereken sığınak yerlerini ailelere veriyorlar. Bütün bunlar olurken gözünü, kulağını ve vicdanını kapatıp failleri cezasızlıkla ödüllendirenler üstüne bir de İstanbul Sözleşmesi'nden çekildik diyorlar. Gireriz, girdiğimiz gibi de çıkarız diyen 12. Cumhurbaşkanı'na kadın düşmanı politikalarını kabul etmediğimizi bir kez daha söyleyelim. Ankara Sözleşmesi hazırlıyoruz diyorsunuz. Ankaralı kadınlar olarak bizim sizin palavralarınıza karnımız tok.
Siz önce görevinizi yapın, şüpheli kadın ölümlerini aydınlatın. Ümitcan Uygun'u korumayın. Zeynel Abakarov'u tutuklayın. Rabia Naz için adaleti sağlayın. Şirin İnal milletvekilliğine devam ederken dosyası jet hızıyla kapatılan Nadira Kadirova'nın ölümünün hesabını verin. Failler içinizdeyken kadınlara yalan söylemenizi kabul etmiyoruz. Akla, mantığa, hukuk anlayışına sığmayan kadın düşmanı tüm politikaları kabul etmiyoruz. Failleri yargılamak yerine cezasızlık, hukuksuzluk ve keyfilikle ülkeyi yönetenleri kabul etmiyoruz. Dünyayı yerinden oynatacağız.
Yılın 3. ayı bitmeden öldürülen kadınların sayısı 82 oldu. Bizler biliyoruz ki şiddete maruz kalan, öldürülen her kadının suçlusu faili kadar devlettir. Ve biliyoruz ki İstanbul Sözleşmesi bizlere bahşedilen bir hak değil. Mücadelemizle söke söke kazandığımız haklarımızdır. Bu hakları mutfaklardan sokaklara, atölyelerden, fabrikalardan meydanlara çıkararak savunmaya devam edeceğiz. Kadın cinayetleri yok diyorlar. Çocuk istismarı yok diyorlar. Kadınlar her şeyi abartıyor diyorlar. İstanbul Sözleşmesi uygulansaydı hayatta olabilecek kadınların isyanıyla buradayız.
Hiçbir şey olmamış gibi bizleri evlere kapatmaya çalışanlara niyetimiz yok diyelim arkadaşlar. Eve dönmeye
niyetimiz yok.
Şiddete razı gelmeye
niyetimiz yok.
Eşitsiz yaşamaya
niyetimiz yok.
İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeye
niyetimiz yok.
İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeye
niyetimiz yok.
İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeye
niyetimiz yok. Kadın, yaşam, özgürlük. Jin, jiyan, azadi. Jin, jiyan, azadi.
Sevgili vatandaşlarım, sevgili vatandaş, kıymetli vatandaşlarım. Koronavirüsle mücadelede kontrollü sosyal hayat döneminde yer alıyoruz. Lütfen rehavete kapılmayalım. Kontrollü sosyal hayat döneminde yer alıyoruz. Lütfen rehavete kapılmayalım. Tedbirleri elden bırakmayalım.
Ses çıkarıyoruz hayatımıza kastedenlere karşı. Bugün kadınların sesini kısmaya çalışıyor. Hep birlikte. Bunlar sadece İstanbul Sözleşmesi'nin feshedildiği son bir haftada katledilen kadınlar.
İstanbul Sözleşmesi'nden
vazgeçmiyoruz!
İstanbul Sözleşmesi'nden
vazgeçmiyoruz!
Violet Mantova!
Burada!
İpeker!
Burada!
Emanuel Rahman!
Burada!